Hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle benim
Bugün sizlerle birlikte Öykü'nün yani <laughs> Öykü'nün ee,
oda turumu yapıyorum. O zaman başlayalım. Burada zaten bir yatağım var.
şekilde
Evet. Sonra burada böyle bir komedim var. Bu şekilde bu yamuk kaymış. Burada tırmanma tahtası var zaten. Ee, burada böyle şey var. Burası biraz dağınık. Burada hani lastik tokalarım var.
böyle şeyler işte, oje öyle
Sonrasında altta arkadaşlar. Burada ben resim için şeyler var. Ne bileyim pastel boyalar. Burada şapkalarım falan var.
öyle şeyler var.
Sonra burada çantalarım var böyle. Ve en sonunda da böyle formalarım ve şapkalarım, eldivenlerim var.
Forma, şapka, atkı, eldiven gibi şeyler var.
Ee, burada çalışma masam var arkadaşlar. Sonra burada böyle, burada arkadaşlar bu şarj yeri. Bunu buraya takıyorsunuz şarjda. Şu büyük yeri var ya, böyle fişe takılan büyük yeri. Hem buraya büyük yerini buraya da takabiliyorsunuz ama en kolayı bunu buraya takıp büyük yerini çıkartıp o büyük yerine taktığınız yeri buraya takıyorsunuz ve tabletiniz doluyor yani. Sonra burada böyle çekmece var.
Burada Öykü'nün ders kitapları, boncuk seti işte öyle şeyler var.
Ee, sonrasında evet.
Evet.
Sonrasında burada böyle bir dolap var. Bunun içinde burada böyle gereksiz oyuncaklarım var. Hani bir çocuk geldiğinde oynasın diye buraya koydum. Kumbaram var. Burada böyle Barbie'nin bu Çiko'nun eşyaları, Barbie'nin kıyafeti var, kartlarım var. Altta böyle kitaplarım, defterlerim var. Burada altıncı sınıfta çözeceğim kitabı var. Ay düştü. Falan sonrasında işte böyle şeyler var. Altta mutfak, Barbie'nin mutfak seti var. Burada böyle setler var. Burada da böyle <coughs> kutulu olmayan setler. Burada da karışık yaptım. Burada böyle hani burada bir şeyler var işte paternlerim.
Anılar, resimler, öyle bir şeyler.
Ee, burada böyle gardırobum var şey. Zaten.
Şu şekilde aynalı bir gardırop. Turuncu işte komple.
Ee, burada yazlık var.
Elbiselerdir. Altta işte tişörtler, etekler, şortlar. Altta da yazlık pijama var.
Falan. Sonrasında burada da ise şu anda kullandığım kışlıklarım var. Bu şekilde. Burada pijamalarım var. Sonra burada üstlerim var, altlarım var. Yeleklerim, hırkalarım falan var. Bu şekilde yani arkadaşlar. Tuvaletime geçelim o zaman.
Evet, Öykü'nün e, sene tuvaleti de oldu yeni evimizde.
Evet, burası tuvaletim. Burada duş alıyorum.
Hem benim de
Hani burada da sonrasında ee, sonrasında tuvaletim var işte.
tuvalet.
Burada çöpüm, hani ayakkabı.
Burada tuvalet kağıdı. Orada, orada da banyo yaparken ıslanmasın diye bazen oraya koyuyoruz. Bu şekilde havluluk, diş fırçalık gibi şeyler var. Ee, şimdi e, bu videodan sonra benim odama da geçeceğiz.
Burayı böyle diye anneannemin eşyalarını koydum. Orada çünkü görünüyordu falan. Her neyse arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.